Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda elektrikli tıraş makinesinin bozulmuş. Gerçi bunlar bozulmuyor. Büyük bir ihtimal bunların içinde böyle bir mıknatıslı bir sistem var. İçine kıl dolduğu için çalışmıyor. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bunların için bozulacak bir şey yok. Herhangi bir motor falan bir şey de yok. Bunlar da mıknatıs oluyor. İçinde elektronik bir mıknatısla çalışıyor. Bunun için temizlememiz gerekiyor. Bu yirmi yıllık bir makine. Önce şu ağzını sökelim. Bunların dikkat etmemiz gereken fişini çıkartalım. Elektrik çarpmasına karşı. Kıl olmuştur içi. Bunların burada oynadığı yerde süngerli bir sistem var. Evet, sünger gördüğünüz gibi çıkmış. Görebiliyorsunuz mu? Bak şu, şu içeride şu oynayan parçanın içinde kıl şey oluyor. İşte bunların bir kötü yanı civataları farklı oluyor. Mesela üçgen civatası var şu an şunun. Bunlara hani şey bulmak zor. Şöyle düz tornavida, küçük bir tornavidayla arasını tutturup çıkartacaksınız. Bunu ev dışında yaparsanız daha iyi olur. Kıllı ben kıl çıkıyor içinden. Ben gazete serdim ama burada temizlemeyeceğim. Size gösterdikten sonra temizlemeyi dışarıda yapacağım yine. Ya da banyoda falan da yapabilirsiniz temizlemeyi. İşte şunları sökmek bırak sıkıntı oluyor. Bunlar şöyle üçgen içi. Böyle her yerde tornavida bulunmuyor. Ufak tornavidanız varsa düz. Bu makine yirmi yıldır kullanıyorum ben. Arada şöyle içine bakalım. Şöyle size de göstereyim. Bunun içi tamamen şundan ibaret. Yani bu bir adaptörlerin içinde olan bir sistem var bunun içinde aynı. Bu elektriklenme ile bir nevi yapışıp şeyle kapatıyor. Burada bir yayı var. Bunun sistemi tamamen şundan ibaret. Çekip çekip bırakıyor. Bunun içi büyük bir ihtimal yani mıknatıslanmayı alan yer kıl var. Elektrik yani kapatıp açmasını engelliyor. Bunun içini bir temizleyeceğim şimdi. Şu içinde de sünger oluyor bir tane. Onu da çıkartacağız. Komple temizleyeceğim. Ondan sonra toplayıp bakacağız çalışacak mı göreceğiz. Bunlar yanmadıktan sonra bozulmuyor. Öyle bir sistem. Çünkü içinde herhangi bir ekstra bir bunun içinde ne elektronik bir alet var ne herhangi bir şey. Bir tane düğme var. Bir tane bobini var. Başka bir şey yok. Şimdi videoya ara verip şey yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben bunu banyoda temizledim güzel yine içini fırçayla. Buradaki süngeri şimdi daha iyi görünüyor. Üstünde kıl falan vardı. Onu da çıkarttım, bu aralarını temizledik. Bunun artık herhangi bir şey kalmadı. Büyük bir ihtimal çalışacak şimdi. Bunu bu şekilde tavsiye etmiyorum. Bilginiz yoksa açıkken takmayın yine siz. Çünkü elektrik var. Bunu bir takıp deneyelim bakalım olmuş mu? Burada elektrik olduğunu unutmayın. Ya da yapmayın. Yani üstünü kapattıktan sonra. Bunun çalışma prensibi bu. Bunun ses yaptığına bakmayın. Ağzı takılı olmadığı için ses yapıyor şu an. Sadece şuraya mıknatıslanmayı sağlayan parçanın içine birkaç tane kıl geldiği için kıl parçaları yani mıknatıslanmayı engelliyor. Ondan dolayı şuradaki süngeri yerine sokalım yerine. Ondan dolayı da şey yapıyor, çalıştırmıyor. Çalışmasını engelliyor. Ondan sonra kapatıp ağızlarını falan taktıktan sonra makinemizi kullanmaya devam edebiliriz. Hemen toplayalım. O kadar zor bir şey değil yani bunlar. Çalışmıyor diye hemen çöpe atmaya gerek yok. Bunların çalışmamak gibi bir şey yok. Yanmadıktan sonra her türlü çalışıyor bunlar. Bu yirmi yıllık bir makine. Bunun önemli olan parçası ağızları. Yağlarsanız zamanında körelmez kolay kolay. Ben buna ortalama on beş günde bir saç sakal tıraş olduğum halde hiç bir sıkıntı yaşatmıyor bana. Buranı bir sıkalım. Şöyle şuradan tutturalım. Sanki şuralara yıldız düz tornavida koysa ölüler açmasınlar diye bilerek acayip acayip şeyler koyuyorlar. Sıkı, sıkması çıkartması zor oluyor. Şimdi ağzını ayarlayacağız. Bunun ağızları da pismiş. Şunları da bir temizleyeyim dışarıda ben yağını falan. Her şeyini bir temizleyeyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Hemen durduralım videoyu. Evet arkadaşlar, temizledim. Bıçakları görüyorsunuz. Bunlar yirmi yıllık bıçak. Halen ilk günkü gibi tertemiz. Keskinliğinde herhangi bir şey yok. Bunların içinden çıkan makine yeni aldıysanız da zaten içinden çıkan yağlar çok ufak oluyor. Aynısını bulmak da zor oluyor. Makine yağları da böyle yapış yapış pis bir şey oluyor. Bunun için en ideal yağ uygun ve bulabileceğiniz silah yağısıdır. Bu yağ ince ve yapış yapışkan hissi hiç vermiyor. Yani yapışma hissi vermiyor. Çok güzel bir yağ oluyor bunlar. Ben yıllardan beri bunları kullanıyorum. Silah yağısı en iyisi bunun için silah yağısı. Bu yedi sekiz lira bir şey galiba. Ya on lira olsun en fazla. Yıllarca kullanabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz bunu. Ve yapışkan hissi olmayan bir yağ.
Bunu da çıkarttıktan sonra ayarlaması kolay. Bu zaten böyle düz durmuyor. Taktığınızda bunun yapısı gereği de yamuk. Şu şekil. Tam düz durmaz bu. Çapraz durur. Bunu şuradaki plastiğe oturtup düz bir şekilde bunu bastırdığınızda bu bir nevi amasör gibi, yani yaylı bir şey gibi plastik bastıkça düzeliyor, böyle kendini düzeltiyor. Önce bir cıvatadan tutturup sıkmıyoruz. Sadece tutturup bırakalım. Şöyle tatlı sıkı yaptıktan sonra makineye göre düz olduğunda bıçak böyle çapraz duruyor. Görebiliriz. Evet, şu an çapraz duruyor bıçağı. Bunu buradan ayarlamamız gerekiyor. Çünkü bu şekilde ağzını ayarlayamazsınız. Bıçağın ucu dışarı çıkar. Yüzünüze değdiğinde yüzünüze yara yapar, keser. O yüzden en ileri alıp ağzını sıfırlayacağız. Bıçak şeyin üstte, alttaki bıçağın, hareketli bıçak sabit bıçağın önüne geçmemesi lazım. Tıraş olurken yüzünüze değmemesi için. Bunu bastırdıkça bu zaten düzeliyor kendiliğinden. Şöyle ortalama bir yarım milim alttaki sabit bıçak diğer bıçağın önünde olması lazım ki ileride çalışırken size değ-, vücudunuza değmesin. Çift taraflı bir şekilde sıkalım. Evet, şu anda oldu. Bir kontrol daha yapalım. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Şöyle, şöyle ufak da bir yağ verelim. Buraya çok yağ dökmeye gerek yok. Çok bir milim, çok hafif bir şey değdirmeniz yetiyor zaten. O otomatikmen kendi alacak içine. Şey yaptıktan sonra bir de arka bıçağa gelen yere bir değdirelim. Gördüğünüz gibi bıçağın ağzı tehlikesiz şu an. Çünkü yarım milim kadar içeride. O yüzden yani sakal falan, sakalınızı falan keserken değse bile yara yapmaz. Öbür türlü kulağınızın oraları falan temizlerken direkt dalıyor. Acıtıyor. Şöyle iyi bir sıktıktan sonra burada titreşim var. İyi sıkalım.
Bu kadar arkadaşlar. Bunun tamiri basit. Bozulmaz. İçi yandıktan sonra zaten çöp oluyor otomatikmen. İçi de kolay kolay yanmaz bunun. Yanmadığı sürece ben bir yirmi yıl daha kullanırım Allah ömür verirse. Evet, burayı dediğim gibi silah yağısı kullanabilirsiniz. Makine yağısı bir zaman sonra tortu oluşturuyor. Yapış yapış bir his oluşturuyor oralarda. Daha önce dikiş makinesi yağısı falan da kullandım. En güzeli silah yağı. Hiçbir şey olmuyor. Günlerce kalsa bile hiçbir şey olmuyor. Şu anda her yeri yağlandı. Gayet güzel şu an. Bu kadar arkadaşlar. Kolay yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Size de bozuk aletlerinizi yaparken Allah kolaylık versin. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim.